Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Skyblock oynuyoruz. Yanımda hiç kimse yok, tek başıma oynuyorum. Bu arada ben V I P'im. Onun için chestlerde itemlerim var. Yani fazla kullan kullanırım yine de ya. Spawnerları falan var. Yani kullanacağım. Sırf sizin için adamı sıfırladım. Bir güzel bir like gelir. İnşallah. İlk videom bu arada. Bakalım. Sistem, bu Skyblock sistem üzerine olacak. Yani bu build fazla yapmayacağım. Hadi bakalım. Ben bunu niye elimde kazdım ki? Benim mis gibi verimlilik beş kazmam var. Allah Allah. Mal mıyım ben? Bakalım. Fidan, fidan çıkmasa da para bol ya. Kaç param var? En son yirmi falan vardı. Aa, param nedense düşmüş ya. Boş ver. Takma kafaya. Arkadaşlar bu serverda oynamak istiyorsanız ben şeyini atabileceğim. Yani I P'sini açıklamaya atacağım. Buyurun gelin. Server yeni bir iki aylık. Bir dakika yine arkadaşlar. Geldim. Şu ana kadar bir tane fidan çıktı. Hadi kır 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 kır. Evet arkadaşlar, ben direkt adamı toprak değil de ben bir markete gideyim. Hop. Mark. Bu arada arkadaşlar marketimizi tanıtım videosunu daha sonra çekerim. O be, onu yaparız yani. Kırık taş. Kırık taş, kırık taş. Al, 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 alabildiğin kadar al. Birkaç şey, is go yazıp adamıza gidelim. Birkaç şunları bunlar için yapmıştım. Birkaç tek. Ama yapacağım. Yani sistem yapacağım. Sistem bol olacak. Bu bölüm fazla sistem yapmam. Adayı genişleteceğim. Hop, odun. Crafting table. Hadi bakalım. Neler yapabileceğiz. Neler neler. E, elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışacağım. Buyurun gelin adaya. Daha doğrusu server'a. Ben size item atabil-, atarım. İtem sıkıntı olmaz.
Kolay bir başlangıç oldu. Zorlanacağımı da sanmıyorum. Kurucumuz olan Tolga yardımcı olacak. Bakalım neler olacak. Mis gibi adam gitti. Elveda yaptım. Sırf sizin için. Sizin için video çekeyim diye. Biraz adalar ya- yakın olabilir. Onları bilmiyoruz. Ne yapabileceğiz. Bu arada, bu arada tek Skyblock server olmayacak. Survival Games de gelecek. Buyurun gelin oynarız. Ben bu serverdayım. Fuck. Bu ne olmuş? Oo, kazmam. Nerede kazmam? En güçlü kazmam. Ama verimlilik beş. Trek. Burası üç olmuş. Burası da üç olmuş. Burası üç olduysa burası kaç olmuş? Burası üç olmuş. Burası da üç oldu. Bakalım bunu bir dört dört yapalım. Hmm, şunu kır. Ada tanıtma videosu gelecek yakında. Bir iki güne kalmaz onu da atarım. Bu arada her gün Minecraft Skyblock server gelecek yani. Skyblock gelecek. Bunu un- unutmayacağım. Tek Minecraft üzerine olmayacak. LoL, Clash of Clans, Silitero falan onların da videosunu çekeceğim. Belki C S G O'da video çekerim. Belli olmaz. Bakalım. Önümüzdeki gelen o gelenlere bağlı yani. Yani neler ol- olacak. Ne olacağız, ne kalacak belli mi? Arkadaşlar bu arada videolarım yirmi beş otuz dakika olacak. Fazla uzatmayacağım. Yani. Şimdi direkt bir sınırsız su kaynağı yapalım. Evet. Evet arkadaşlar, dura-, duraklatmak zorunda kalmıştım. Yani bu kadar. Sınırsız su kaynağı bilirsiniz yani, herkes bilir. Ama yine de yapmak istedim bilmeyenler için. Hmm, bir, biraz ışık taşı alalım.
Evet, izgo. Yani arkadaşlar benden isteyin ya, sıkıntı olmaz. Gelin isteyin. Yani ne yapabileceğiniz falan söyleyin. Videodan ha, boş ver ya da. Kırık taş aman şey sistemini biliyorsunuzdur ya. Kırık taş. Bunun az sonra bir, şimdi yani bu videoda bir sistem daha yapacağım. Videoyu sonra sonra sonlan sonra sonra sonlandırırım. Evet arkadaşlar. Yani şurada bir blok daha olsun. Çok kötü gözükecek herhalde. Hop hop. Burada kır, bunu da kır. Hop. Hmm, bu blok buradaysa buraya koyacaksak flex şöyle şöyle mi gelecek acep? Yani aynen böyle gelecek. Hmm, şöyle biraz güzel görünsün de yani adam artık o diğer adayı koruy koruyamam. O ada gitti yani, öldü o ada. Sırf sizin için o adayı öldürdüm. Ama sıkıntı etmez arkadaşlar yani sizin size değer. Hmm, su, su buradan tamam, lav burada birleşecek, lav burada olacak. Hmm, gözlerim körel Allah. Arkadaşlar yakında of ne di aklıma gelmedi, unuttum bak ya, boş ver ya da. Ha, facecam gelecek yakında. Facecam'ı unutmadım. <laughs> Bu arada ilk videom olduğu için YouTuber'da, YouTuber diyorum ya, YouTube'da. Yani bu bakın arkadaşlar, kırık taş kazabilirsiniz böylelikle. Ben biraz şekil kötü gözükmesin diye şöyle kapatıyorum. Admin falan bana yardımcı olacak derken öldüm. Herhalde şaka şaka. Bakalım. Önceki adayı gezdirmek isterdim size de gezdiremeyeceğim. Maalesef adam öldü. Evet arkadaşlar, odun kırılmış yapalım. Olmuş. Hı hı. Kırılır o kendi kendine. Daha sonra yapacağız. Şimdi size bir sistem daha yapayım. Kako, kako sistemi. Evet, kako sistemi. Onu unutmayacağım. Size bir kako sistemi yapayım ama onları başka şeyden yapalım. bir iki bir de Evet arkadaşlar, videoyu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Annem kapıyı çaldı. Yani kapı, ya işte kapı çaldı, onun için gitmiştim. Bakalım neler olacak. Lag yok, lag var diyorlar da sıfır lag bir server. Gelmenizi tercih ederim. Arada bir geliyor ya. Lag bazen giriyor, bazen. Bakalım. Warp Market. Hop market yazdım. Hmm. Al al al. Al al. Birkaç tane kızıl taş. Warp Market iki. Hop Warp Market iki yazdım. Warp Market yazmadım. İlla beş saniye beni gezdireceğiniz, bakındıracaksınız. Hmm, nerede bu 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 ben biraz birkaç huni. On kaç çok, oha boş ver. Birkaç yenileyici. Başka piston piston. Hmm. Arkadaşlar ben piston bulup geleyim. İlk adamı gideyim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tolga bir stack piston attı. Yani atmasını istedim. İstemedim değil. Bu arada var, markette piston satılmıyor. Tolga'yı iletiyorum iletiyorum. <laughs> Ama uğraşmıyor. Acaba videoyu durdursam da mı adayı genişletsem? Ama boş verin ya. Siz varken daha iyi genişletirim. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi, kanalımdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Şimdi daha söyleyeyim de sıkıntı çıkmasın. <laughs> Gülesim geliyor ya. Öf, tamam. Arkadaşlar şimdi Coco Farm yapalım. Arkadaşlar bir kolay Skyblock olacak. Coco Farm'ına başlayalım. Büyük yapalım. Evet büyük yapalım. Uf, odun almayı unuttuk ya. Coco Farm yapacağız. Odun. Abi malım. Odun artık Coco almayı unuttuk ya. Bakın arkadaşlar. Nerede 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 nerede? Hop kakao. Kakao. Unuttuk la kakoyu. Bundan bayağı alalım. iki üç tek yeter mi? Yeterli olur şimdilik. Olmazsa geri geliriz.
Kako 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 burada hmm, yeter. Easy go. Hmm. Evet arkadaşlar, büyüklüğü yeter. Büyüklüğü yeter yeter. A a o a a o. Arkadaşlar bu serverda admin fazla event event hiç yapmıyor. Event istiyorsanız V I P'ler yapıyor eventi. Ben, Kan, Ahmet falan. Onlar hep biz yapıyoruz. Ben fazla yapmadım şu ana kadar da Ahmet, Kan yapıyor ya. Kan coşturuyor. Adam oyun birincisi de değil. Tabii ki de Ahmet oyun birincisi. Çünkü Ahmet pinti. Arkadaşlar bu sistem yapınca oyunu, videoyu kapatmak istiyorum. Çünkü ilk videoda bu kadar yapmamız bence normalde yapılmazdı. Fly artı V I P'm falan falan. Evet arkadaşlar, canımız da azalmış. Video yazalım hemen. Gelelim gelelim gelelim. Gelelim. A a o. Ay oğlum, sinir oluyorum ya. Bir şey misiniz ya? Küfür etmek istem istemiyorum. Videodayım. Video. Hmm. Evet, şimdi su falan uğraşacağız da onu sevmiyorum. Bakalım burası piston olacak. Geri zekalı, kır şurayı, sivri zekalı. Mal pistonu nasıl ayarlayacağız? Mal mıyım? Evet, gel şöyle, gel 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 gel. Gel abi, gel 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 gel. Topla da gel. Geri bak dedim ben size bak. Bu balta oha kırık taşladı. Oha kırıl gari. Hop. Bana akılla sana ilmi. Giden hiç geri gelir mi? Böyle. Oo bak dedim size bak. Ah shit. Kıracağım arkadaşlar. Benim de uyuz kapıyorum ben öyle şeyleri. Bu arada LoL'de nasıl bir şeyler yapabiliriz? Onu düşünüyorum. Hmm. İşte sen her şeyi kalp sana atmıyor, suç benim.
Öf, hadi bitir gari, bitir. Sıkıldım. Arkadaşlar sıkılmadım, normal bir şey. Yani hmm. Arkadaşlar şöyle bir yapıyoruz. Repeaters alana sağ kol, sağ kol iyidir diye. Ben her zaman sağa yapıyorum. Bu. Tın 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 tın. Dara dara dan. Ben şey bozulmasın diye aynı tarafı bundan da yapıyorum. Yapıyorum yani şey bozulmasın diye. Şekli. İşte böyle yapıyorum. Tamam. Yani sizin yapmanıza gerek var mı? Bence yok. Var market. Bir ta taş is go. Av ne patladı? Alimen. Ali Halime Ali. Allah kahretsin ya, ben taş almam gerek. Uf, kırık taş, kırık taş. Ulan kırık taş senin ağzını. Arkadaşlar ya biraz bittik değil de ya atıyorum ben böyle işte, istemiyorum, sevmiyorum artık. Hmm, koyuyorum şuraya bir şalter. Bakalım sistem hmm, orada kesildiği için ben ben neden bundan aldı? Sistemi devam ettirebilmek için değil mi? Neden almışım? Sistemi devam ettirebilmek için. Hop. Bakın arkadaşlar sistem fullendi ya, bir şey yok. Şimdi arkadaşlar burayı iki kova suyla bitirebilirsiniz. Hiç zorlama yok yani. Bak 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 babaya bak. Ben ne alacaktım buradan? Huni. Bundan yeter. Agaya mı sen agaya mı bulaştın agaya? Göksel aga. Abi abi bu, abi nasıl F P S düşüyor lan? Ah tamam. Daha yeni bir akın. Sular akın e, akmasın diye hop. Şuraya bir tane. Buraya bir tane. Bu mallık değil bunlar. Sen her şeyi kalp sana atıyor, suç benim mi? Ben chest bayağı olacak yani, chest sıkıntım değil.
Hop. Bak arkadaşlar, bunu bağlamak için ben böyle yapıyorum yani. Havada uçarak. Nasıl yapıyorum boşlukla shift'te. Arkadaşlar Runi'yi bağlamak için ben böyle yapıyorum. Sesi kısık gelebilir, kısık konuştum. Nasıl yapıyorum? Biliyor şey ya, shift'le boşluğu aynı anda basıyorum. Ve oluyor yani. Bakın arkadaşlar yapalım. Ya da öyle yapmam gerek yok. Direkt bloğun üstüne. Anam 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 anam. Taradı. Taradı lan. Koydum. Cici. Eee, bitti sistem, bitmedi lan. Tabii bitmedi. Biter mi hiç? Sen delirdin mi? Seviniyoruz bir de. Bir kakaoları da dizelim. Arkadaşlar bence hızlı bir oldu. Videoyu bitireceğim. Arkadaşlar ses yok demeyin. Konuşmuyorum. <laughs> Pek fazla konuşmayı sevmiyorum. Böyle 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 böyle. Koy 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 koy. Evet, bu da bitti. Chest'e at yani, ben bunları kullanmam. Sadece bize bir de feed yazalım. Hop. Koydum. Aldım. Tamam. Bakın arkadaşlar. Bunu bütün kovayla yapıyorsunuz. Çok saçmalık yapıyorsunuz. Buraya koyacağız. Buraya koyacağız. Buradan alacağız. Buraya koyacağız. Buradan alacağız. Buraya koyacağız. Buradan alacağız. Buraya koyacağız. Buraya koyacağız. Buradan alacağız. Buraya koyacağız. Buraya koyacağız. Bakın arkadaşlar, su sınırsız su kaynağı. Bak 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 bak. A F P S. Aa, dur arkadaşlar. Oyun dondu, tamam düzeldi. E, evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırmakta bulunmaktayım. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırmakta bulunmaktayım. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz yine like atmayı, kanalımdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.